Aa, bu Esila Serra neredeymiş ya? Bunları ben bulamıyorum. Saklandılar mı ki beni görünce? Korkup hemen kaçtılar. Neredelermiş ki bunlar? Dur bakayım dur. Odalarına bakayım bakayım.
Anne, anne çok korkuyorum.
Ne oldu anneciğim?
Anne böyle böyle sesler geldi. Çok korkuyorum.
Ne sesi geldi?
Böyle ses geldi.
Serra ne oldu? Gel. Gel anneciğim. Ses mi duydun sen de?
Evet, o da Evet.
Siz odada mıydınız?
Bir tane sıkıntı geldi.
Aa.
Saklanıyordu bir şey yerde.
Tıkırtı mı geldi?
Evet.
Tamam durun bakayım siz. Siz gitmeyin, durun beni bekleyin. Serra gel elimi tut. Esila gelin bakalım anneciğim. Nereden ses duydunuz? Serra dur. Serra gitme gel. Gel anneciğim gel. Nerede vardı?
O da bir şey var.
Nerede var? İnanmıyorum. Bu cadı mı gelmiş? Kötü cadı gelmiş. Çabuk kaçın, çabuk kaçın. Odaya gidin, odaya gidin, odaya gidin. Çabuk çabuk çabuk. Sakın sakın. Ay çok korktum. Niye geldi ki bu cadı yine?
Niye geldi? Belki abur cuburlarımızı almaya geldi.
Siz burada saklanın tamam mı?
Abur cuburlarımızı almıştı.
Abur cuburlarımızı mı? Aa, dur ben odanıza... Şşt, Serra, Serra buraya gel. Siz burada beni bekleyin tamam mı? Siz burada beni bekleyin, ben gideyim ya odanıza bakayım. Ya, abur cuburlarınızı almış mı almamış mı tamam mı? Bekleyin beni, ben geliyorum. Tamam bekleyin. Dur dur dur. Bakayım içeriye. Ay bu cadı nereden geldi? Esila'nın abur cuburları buradaydı. Ay burada yok. Burada da yok. Nerede ki bunlar? Ay inanmıyorum. Dur bakayım şu oyuncakların içinde miydi ki? Nerede bunlar? Yok. Dur bakayım dur. Ay şu ben kızlara gideyim hemen, kızlara da zarar vermesin bu. İnanmıyorum, cadı dolapları karıştırıyor. Ne arıyor ki acaba? Esila, Esila cadı mutfakta bir şeyler karıştırıyor. Ne arıyor ki acaba?
Anne, orada senin yemeklerin var ama onu da görmemişsin. Serra.
Serra buraya gel, gitme. Cadı alır seni götürür anneciğim. Seni zaten çalmak istiyor cadı.
Evet.
O kötü cadı gelmiş buraya. Gördünüz mü?
Çocuklar. Belki şeyi. Anne burada.
Ya bakıp geleceğim tamam mı anneciğim? Bekleyin burada. Ne yapıyor, ne arıyor ki acaba? Ay bize doğru geliyor. Bize doğru geliyor. Ay kapıyı kapatmamız lazım. Esila, Esila kapıyı kapatalım. Buraya gelin. Ay Esila cadı geldi. Kötü cadı geldi. Ne istiyor ki bizden yine ya bu?
Bu Esila nerede? Abur cuburları vardı bunun ya. Çok fena çikolata krizim geldi. Sürpriz yumurtası vardı Esila'nın buralarda saklıyordu bir yerlerde. Nerede ya acaba? Bunlar niye benden kaçıyor? Benim hemen onları bulmam lazım. Esila, Serra neredesiniz?
Bizden Serra. Ne istiyor bizden? Ay Esila ne istiyor? Onu mu istiyor? Getir bakayım. Getir getir bunu verelim. Belki bizi bırakır. Ha? Esila kapıyı açmayın tamam mı anneciğim? Açmayın. Açmayın. Orada mı cadı? Ay cadı orada. Ay geliyor. Kapıyı kapatın kapıyı kapatın. Esila, Serra kapıyı kapatın anneciğim. Ay onu verelim mi Serra? Onu verelim olur mu? Sakın kapıyı açmayın tamam mı anneciğim? Geliyor bak valla Esila bize çok büyük sihir yapacak bak. Yapmayın tamam mı? Kapıyı açmayın sakın. Ne yapıyorsunuz? Orada mı?
Açacağım.
Açmayın açmayın. Ama bize zarar ver. Ay sen ne istiyorsun bizden? Ne istiyorsun bizden ya? Al sana sürpriz yumurta verelim. Al da bunu bizi rahat bırak tamam mı?
Oo çok güzel ya. Teşekkür ederim. Ben zaten size zarar vermek için gelmemiştim ki. Sadece hediye istiyordum ya. Esila'dan hediye istiyordum ben. Çok güzelmiş bu sihirli yumurta ya. Ben bunu bırakayım ama bunu alacağım. Bu benim olsun tamam mı? Teşekkür ederim size verdiğiniz için. Ama buradaki ışıl ışıl olan şey neymiş ya? Ay ben bunu çok beğendim. Neymiş ışıl ışıl çok güzelmiş sihirli gibi ya. Ay bu benim olsun. Esila bu benim olsun olur mu ya? Ay ben bunu çok beğendim.
Esila lütfen.
Lütfen. Lütfen ama. Benim olsun. Ben de yoksa sihir yaparım size. Bu balonu pandaya dönüştürürüm. Geçen gün pandamı size de göndermiştim biliyor musun? Ben sihirle gönderdim o pandayı size.
O çok tatlı.
Evet. Ay evet çok tatlıydı.
Ben bunu hemen sihirle pandaya dönüştüreyim.
Hayır.
Okus pokus. Panda gelmiş. Pandacık hoş geldin. Ay çok güzel oldu. Aa pandacık nasıl oynuyor Esila gördün mü?
Elime koydum.
Pandacığa baksanıza bak nasıl güzel oynuyor.
Hatta bir de ağacın
Pandayı taklit ediyorlar. Panda nasıl oynuyor? Çok komiksiniz Esila. Ama bir şey olacak anneciğim biraz. Esila panda bak nasıl oynuyor. Ay Esila da oynuyor. Serra da oynuyor. Ay bu cadı ne yaptın sen bunlara ya? Bak nasıl oynuyor bunlar. Ay.
Bulamıyorum.
Ay duramıyor benim kızlar Canda. Ay Esila ama oynama bak bayılırsın annem yapma.
Anne bulamıyorum.
Serra. Ama yok yok cadı sen kızdırma sihir mi yaptın?
Sihir yaptım ben bunlara. Oo canıma değsin. Siz balonu vermezseniz ben de sihir yaparım size. Şimdi oynayın durun bakalım. Bayılana kadar oynayın. Oynayın da oynayın.
Ay Serra, Serra dikkatli oyna anneciğim bir yerlerini kıracaksın.
Kızlar bana sihirli o balonu vermezlerse ben de onlara sihir yaparım. Onlar da böyle oynarlar. Panda da var. Pandayla da oynarlar. Oh çok güzel Ben onlara.
Oluyor.
Ne oldu annem?
Oluyor.
Ay ne yaptın kızlarıma cadı? Lütfen dönüştür artık onları. Bak sana sürpriz yumurta verdim. Balonu vereyim mi Esila ben buna? Balonu vereyim mi? Bir vereyim de gitsin o ışıltılı balonu. Çok istiyormuş. Ben seni alırım sonra, tamam mı anneciğim? Vereyim mi artık ben buna? Vereyim de gitsin bu. Sana balonu vereceğim ama bizi rahat bırakıp gideceksin hemen, tamam mı? Al senin olsun, pandayı dönüştür git buradan çabuk. Seni istemiyoruz bu evde bir daha, tamam mı Esila?
Hokus pokus. Balon benim artık. Sürpriz yumurtayı da aldım. Ben gidebilirim artık.
Bir şeyler oluyor. Beni pijama.
Ay ne oluyor size? Anneciğim ne oldu? Ne yaptın çocuklarıma benim? Ay kızlarımı bayılttı bu ya. Ne yaptın pis cadı burada? Cadı benim çocuklarımı ne yaptın ya? Bayılttın bak ya. Esila iyi misiniz? Şimdi çabuk yumurtanı al da git buradan. Pis cadı ya. Kötü cadı. Seni ben bir daha bu evde istemiyorum, tamam mı?
Ama aldım zaten. Bir daha buraya gelmem. Haydi bana görüşmek üzere. Ben gidiyorum artık. Sen çocuklarına bak. Bay bay.
Ay bunlar bayıldı. Kız iyi misin? Kendinde misin?
Anne yoruldu.
Yorulduğun için mi bayıldın? Serra sen? Ay. Tamam iyisiniz değil mi? İyi tamam hadi kalkın bakalım. Kalk elimi tut. Tut anneciğim. Tut. İyi misin Serra? Sen de tut elimi. İyi misiniz şimdi Esila?
Evet ama ben çok yoruldum.
Tamam geçti gitti o pis cadı. Ben artık o cadıyı eve kabul etmeyeceğim. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.